Merhaba arkadaşlar, tekrardan nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bu arada kamerayı açayım. Arkadaşlar bakın kafamda ne var? Mazlum dört var. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden giriş yapıyorum bu arada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu iki oynuyoruz. Tek başıma. Şimdi başlayalım. O zaman kamera ke. Kapan ke. Kapandı ke. Takım hangi takımdayız lan biz acaba? Oha, ben takımı görmüyorum ya. Takımı gitsem acaba? Yok kardeşim, ben istemiyorum. Ben bir karaktere gireceğim ben bir. Yükseltelim. Yükselt baba. Seviye beş. Seviye beş oldu karakter. Oo, daha seviye yedi var. Güzel. Severim seviye yedi. Bu kaç seviye? Bu da dört seviye. Ee, arkadaşlar ben burada kasmıştım baya. Ha, o hesap silindi ya. Doğru. Doğru. Doğru, hesap silinmişti. Ne saçmaladım. Ölüyorum. Ne diyorum ben? Aa, Ronaldinho. Arkadaşlar bunu tanıyan tanır, tanımayan tanıdığı alır. Ee, en iyi oyuncu bu. Bana göre öyle. Abi bende bu vardı. Uf, çok güzeldi. Sonra Cristiano ve de Johnson ve Ronaldo. Yani şunlar vardı hep. Bütün efsaneler vardı. Şu defansla vardı. Güzeldi abi. Yapıyordu abi kanka benim. Bugün kariyer maçı yapacağız arkadaşlar. Kardeş sen ne diyorsun? Neden sen hayırdır? Ha? Sen hayırdır? Neden sen hayırdır? Hadi bakalım. Ha, seni yendim ki. Peki. İkimiz de Türk iş. Güzel. Türkiye spiker ki. Aha. Oynamıyor. Oynamıyor. Be oynamıyor ya. Şimdi öldüreceğim seni bak.
Topu havada tuttu.
Benim adım Doğaç. Ben sana yenilir miyim oğlum? Ben sana yenilir miyim? Ama ben bu oyunu dört senedir oynuyorum lan.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bunu da kurtardı.
Artık, ha, artık tamam ha. Artık.
Paylaşılamıyor.
Yedin mi golü?
Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar girdi bu.
Sürekli akıl dolu bir vuruş.
Ay Gel.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir.
Beraberlik gelmez. Kardeşim öyle bir şey yok, beraberlik yok.
Maç daha bitmedi. Kalesini gole kapadı.
Beraberlik yok. Ay çünkü spiker ya senin.
Kafasıyla vurdu. Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Güzel bir kafa vuruşu. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Yeni atak öncesi topu sekleyerek bu golü adeta gözden kayboldu. Kafa vuruşu geldi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Çok kritik saniyeler başladı.
Bilemiyorsun ben hilesin. Ama kardeşim bu gol sayılır bak. Bu gol sayılır bak.
Şansını kafayla denedi. Bu nasıl zıplama? Maç sona erdi.
Ay o nasıl gol girmedi?
Maç sona
Güzel. Kapat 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 kapat. Kapat. Reklam istemiyoruz. Ay yedi seviye oldum. Meğer yedi seviye oldum. Ye o o o o Türkiye. Kostüm paketi geldi kesin. Oy. Yok gerek yok. Tamam güzel. Türkçe süper paketi kullanıma hazır. Tamam. Devam edelim. Yeni kariyer alıp çok güzel oldu. Arkadaşlar ben kariyer daha çok severim. Hem ödül geliyor hem şey geliyor. Güzel. Oy bu çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradan seviye yedi oluyor. Arkadaşlar şimdi görevlere bakıyorum. Toplayalım. Güzel kırk elli oldu. Takıma bakıyorum. Takımım yok, katılayım bari. Bir tanesine katılan işte arkadaşlar ya. O Galatasaray ya. Benim görevim mi Galatasaray? Bilmiyorum ya. Ben oraya kaleci Galatasaray. Galatasaray yazalım şuraya. Arkadaşlar siz o gruba gelin. Galatasaray. Güzel. Tamam de. Galatasaray, Galatasaray. Oo, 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 Türkiye. Ay yıldızlı bayrağın parlasın göğsünde. Diyecektim ki Galatasaray.
Niye Galatasaray girmedi bu daha demin? Tamamdır. Goodbye, let's go. Falan filan. Birinci bölüm, ikinci bölüm. Bam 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 bam. Kişilikten baktım. Galatasaray logosu var. Böyle. Geçiyor musunuz? Bakayım bakalım. Hangi kulüpteyim şimdi? Yani ben gireyim bakayım da. Gelmiyor oyun. Arkadaşlar çok zaman kaybettik ya. Kaç dakika? sekiz dakika. Arkadaşlar ikinci maça geçelim. Yani. E ne yapacağız? Yapamıyoruz. Bunu yapmak için ne yapmam lazım? Ha böyle. Düzeltelim. Bakalım bir tane kart.